Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Şimdi biz biraz geç kalmayalım diye oraya geçeceğiz. Orada inşallah şey yapalım.
Diğer tarafa mı geçiyoruz?
Kirli bilgiyle temiz bilgiyi ayırmanın yolu sizin zihninizde eleştirel düşünce. Eğer bir düşünceyle, bir bilgiyle karşılaştığınız zaman soru sorarsanız zihninizde acaba doğru mudur bir test edeyim demezseniz o size yük olur. Ama o eleştirel düşünceyle yaklaşır, bilgiyi sorgular, doğruluğunu kendi ölçülerinizle test ederseniz o size yarar sağlar. Buyurun, buyurun lütfen. Buyurun. Bir e, uygulamayı
Ee, akıllı tahtayı tabii bilgisayarda yapabileceğimiz her türlü iş işlemleri burada da yapabiliyoruz. Yani donanımlı bir bilgisayar aynı zamanda. Ee, tabii öğretmenimiz akıllı tahtayı kullanırken e, evinde hazırladığı doküman, ma- materyali burada kullanabiliyor. Yani istediği kadar bunu büyüterek.
zihnin yerini hiçbir şey alamaz. Bütün bunları üretecek olan, sorgulayacak olan, yeniden dizayn edecek olan sizin zihniniz.
Sayın Bakan, e, Taraf Gazetesi'nin bugün manşetinde bir haber yer alıyordu. Bazı kamu kurumlarına alımlarda renkli listelendirme ile bazı kurumların alınmadığı söyleniyor.
Arkadaşlar bakın, dedikoduyla devlet yönetilmez. Devlet yönetimi ciddi iştir.
Hı hı.
Size de ricam şudur. Açmışsanız onu sorun, biz de cevabını verelim ama biz dedikoduyla devlet yönetmeyiz, yönetilmezdir.
Sayın
İddia ile dedikodu arasında fark vardır.
Koskoca bir Hı hı.
Ben şimdi o yazan muhabir olsa ona sorarım, nerede delil mi var, bilgim mi var, onu söyle, onun cevabını veririm. Ama siz onun söylediğini söylüyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi o üç dört kişi arada olunca oradan bir şey çıkmaz.
Anladım.
Ama sizin elinizde varsa buna ilişkin bilgi belge söyleyin, derhal gereğini yapalım. Ama arkadaşlar ben de valimizden bilgi aldım. Onların çeşitli tedbirleri var. Ee, tabii bu bilgi ne kadar doğru, ne kadar e, doğru değil onu bilemem ama son derece ciddiye aldığımız bir konudur.
Kafanı çekin lan.
Ee, bütün Türkiye'de biz e, gençlerimizin e, hiçbir biçimde böyle adını bile anmak istemediğimiz e, olumsuzluklarla anılmasını istemeyiz ve buna izin vermeyiz.
Ahmet kafanı ya.
Hayırlı günler, hayırlı işler. Nasılsınız? Vallahi çok stajda bahsettiler.
Çay ısmarlayalım ama.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Söylemez.
Nasılsınız?
Söylemez.
Bu hep esnaflar böyle genç midir? Van'da. İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Ne zamandan beri devam ediyor?
Beş senedir icra ediyoruz, çalışıyoruz.
Çok iyi inşallah.
Allah'ım
Evet, çok güzel. Vallahi çok
İyiydi, sevgiler günü.
e, çok teşekkür ediyorum ama e, ben de gazeteci arkadaşlara için hediye edeyim bunu. Buyurun arkadaşlar.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Sizlere
Konteyner kentte de yaşıyor.
çok memnun oldum. Memnun oldum. Şeref buldum. Allah'a emanet olun.